Oyun bitsin diye. Yapacak bir şey var mı? Yok. Şimdi şöyle yapacağım. Kudurmuş gibi oynayacağım oyunu. Sanırım daha iyi geldik gibi. O kuleyi alacağız. Oyunu saldım muhtemelen sadece o esnada. Peki bir daha böyle yapalım. Bir daha şöyle yapalım. Eyvah eyvah. Hayır hayır hayır. Evet. Her ne olursa olsun oyunu bırakmayınca ne olacağı belli olmuyor.